Sen bir çizgi film karakteri olsaydın kim olurdun?
İlk sen söyle bana.
Aklına ilk geleni.
Sen bunu düşündün Elsa.
Prenses Sofia falan olurdum <laughs> herhalde.
<laughs> Sen bence Elsa değil de diğeri neydi? Anna ve Elsa.
Anna.
A, beyaz saçlı olmayan.
Anna.
Sen Anna'ya benziyorsun.
Kanka ben olsam Elsa olurdum. Buzlar Kraliçesi.
Sen Elsa mı olurdun?
Kimseyle konuşmuyor etmiyor ya.
Evet gerçekten üşüdüm yani. Doğru söyledi. Kardan adam yapsak sen ne?
<laughs> Sen Shrek olurdun bence.
Ya anasının ki. Yok yok şey, Şirek'in yanındaki eşek.
<laughs> Bak ben bir şey söylemedim.
Değil mi? Ana karakter olmazdım ben.
Kendim bunları söyleyeyim.
Hayır eşek, eşek hatta ejderha ile evlenip eşek ejderha çocuklarım var benim. Minik minik böyle koşuyorlar.
Evet, bugün ne yapıyoruz? Çizgi filmlerdeki yemekleri yiyeceğiz sizinle beraber.
Bir sürü çizgi film resmi girsin bu videonun kurgusunda, tamam mı?
Hazırsan.
Ben çünkü...
Tamam.
Bu ne? Muz gelmiş bu arada.
Sence bu hangi çizgi film olabilir bir düşünelim.
Şimdi bak düşüneceğiz ya mesela.
Marsupilami <laughs> diyorum ben.
Bak mesela Marsupilami diyor. Ben onu bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Benim aklıma Tazmanya canavarı <laughs> falan geliyor abi.
Kayyum falan.
Kayu'yu biliyorum. Pepe'yi biliyorum.
Kayyum. Pepe o canım.
Keloğlan var. Bebe!
Keloğlan'ı seviyordum.
Bebe! Bebe! Keloğlan'ın ne alaka ya?
Keloğlan ben çocukken artık yeni dünyaya falan geçiyordu.
Sen Kelo... Abi Keloğlan benim için kel bir tane adam vardı.
Gerçek dünyaya geçiyorlardı.
Sen bir aysın, ben kara gece.
Gel derim.
Gel derim, gel derim.
Bir tahminin var mı muz hakkında?
O adam bulursanız koyun, tamam mı?
Muz hakkında.
Bugün bugün adam dövmeyeceğim. Kendime söz verdim.
Evet, nedir bu çizgi filmimiz? Tarzan.
Tarzan mı?
Tar maymun dedik, Tarzan nasıl aklına <laughs> gelmiyor?
Ben yaklaşmışım ama maymun deyince direkt o Marsupilami geliyor.
Ben evet, Tarzan bende çok yoktu.
Az kalsın muzu öyle bir yiyordum ki.
Puan verelim. Tarzan'ın yediği yiyeceği.
Yani
Kanka ormanda yani.
neyine vereceğimi anlayamadım.
Ne yiyecek? Tarzan bunu yiyormuş. Muz yemesine Tarzan'ın.
Hı, bunun yerine... Pardon özür dilerim.
Ağzındakini bitir. Hep şuraya <laughs> bakıyorum ya.
Bunun yerine o neyi çekiyor ki o?
<laughs> Masayı çekiyor.
O neyi çekiyor abi? Neyi çekiyorsun? O zaman benim buna puanım dört. Avlanıp da yiyebilirdi. Muz yemiş.
Ama hayvanlar arkadaşı değil mi zaten?
Ha tamam, en dünya barışı aynen.
Arkadaşlarını mı avlayacak?
Aa, kendini hayvan sanıyor zaten, doğru. O zaman ama hayvanlar da birbirlerini avladığına göre.
Kanka <laughs> muz yemeye devam etsin, ben yedi veriyorum. <laughs> Geçelim.
Oo.
Bu nedir?
Patates yatağında <laughs> kaşarlı
Lazanya. Hangi çizgi filmde yiyorlardı ki bunu?
Garfield.
Garfield mı?
Doğru bildin değil mi? Aynen.
Oha!
Ya ben çizgi film biraz sıkıntılı bir rounda geldin sen.
Bende yok.
Nasıl Garfield'ı bilmiyorum.
Hatırlamıyorum. Garfield var. Ne yediklerini hatırlamıyorum hiç. Bak yine oraya <laughs> bakıyorum ya.
Garfield'ın filmi vardı. Filmi ben çocukken yirmi kere izlemişimdir o filmi.
Ben çizgi filmini seviyordum.
Animasyon. O zaman en iyi animasyonlarından.
Oradaki beyaz kediye aşıktı. Bunu Garfield mi yiyormuş?
Evet, Garfield sadece lazanya yer ve lazanyayı aşırı seven bir karakter. Sadece lazanya yer.
Allah Allah! Ben hiç hatırlamıyorum onu o kadar.
Garfield'ın bir fotoğrafını açıp baksana.
Kanka o kadar hatırlıyorum tabii ki.
Turuncu turuncu.
Biliyorum.
Onun...
Ama lazanya sevdiğini unutmuşum mesela, o aklımda yok.
Oğlum lazanya en... Zaten olay lazanya etrafında dönüyor dizide. Yalan olma.
Ben hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Çocuk olduğum için birazcık silinmiş ben de o kısımlar.
Arkadaşlar o bu senenin çizgi filmlerine daha hakim. O kaç... A!
<laughs> Abartma.
Sen pijamaskeliler izliyorsun galiba.
Prenses.
<laughs> Pijamaskeliler mi?
Pijamaskeliler ne ya? Sen onu nereden biliyorsun?
Ya ben izledim birkaç kere. Arkadaşlar ben lazanyaya altı puan veriyorum. Çünkü...
Ben Garfield'ın lazanya sevdiğini unutmuşum. Beni şaşırttı. Güzel bir tercih olduğu için ben yine yedi veriyorum. Ben bunu biliyorum.
Hadi bakalım.
Ninja Kaplumbağalar. <laughs>
Evet, değil mi? Ninja Kaplumbağalar değil mi?
Çok izlemezdim ama biliyorum.
Ama bazı çizgi filmler var cidden yılların nesillerine hitap eden çizgi filmler.
Ve bana çok hitap etmezdi mesela. Abimden dolayı izlerdim biraz da ben onu.
Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles, Teenage Mutant Ninja Turtles.
Mesela o kadar alakam yok onunla. Yok.
Yani burada bir adam var. Adam bilim deneyi sonucu. Üçüncü bilim.
Burada kat yapalım. Biz küçükken kahvaltı ederken çizgi film izlettirmezdi annem bize.
Niye?
Yavaş yiyoruz ya da yemiyoruz diye. Yani çok yavaş yermişiz.
Sen buraları hatırlıyor musun yoksa annem mi anlatıyor?
E ben hatırlıyorum. Ben anaokulu kısımlarımı full hatırlarım mesela.
Oha.
Tabii tabii.
Yakın ya.
Bir kere daha yaşımla ilgili... <laughs>
Ağzımda da kusarım bak.
Annem kumandayı saklardı ve Müge Anlı açardı. <laughs> O yüzden...
Annem büyük ihtimal siz yavaş yiyorsunuz diye sizi kandırmış.
Yok gerçekten hani ağzımız açık bir şekilde çizgi film izlermişiz. Ve biz hala kahvaltıda Müge Anlı <laughs> izliyoruz.
Ben acaba çocukken...
Bu gelenek asla değişmiyor.
Bence annene yalan söylemeye <laughs> devam ediyor olabilirsiniz, haberin olsun.
Ama gerçekten o Müge Anlı benim travmam falan yani. Ben onu izlememek için hızlı hızlı yiyip öyle kalkardım sofradan.
Abi çocuklara Müge Anlı izletilmemeli zaten.
Zaten evet kesinlikle anneciğim çok yanlış bir davranış.
Bilgen abla, kız ne hale gelmiş.
Ama izlemiyordum zaten, ben yemeğimi yiyip hemen kalkıyordum. O yüzden
Müge abla sana da buradan selam olsun.
şu an severim izlemeyi mesela. Ama yaş işte.
Benim annemin psikolojisini bozuyor Müge Anlı. Zaman Müge Anlı izliyor, biri kaybolmuş oluyor. Günde elli kere beni arıyor, sen de mi kayboldun diye. Onu izliyor izliyor, beni de onlar gibi kafasında direkt beni koyuyor oraya.
Ama bütün anneler öyle bence.
Tamam işte Müge Anlı annelerin psikolojisini bozuyor. Biz de uğraşacağınıza gidin onlarla uğraşın. Rafael, Donatello, Michelangelo.
<laughs>
Sen hangisi olurdun?
Bir tanesi kırmızı kuşaklıydı, bir tanesi mavi kuşaklıydı.
Lider. Hı. Sürekli sinirli olan, kırmızı kuşaklı sürekli sinirli olan.
Heh, o benim işte. <laughs> O benim işte.
Tamam. Erkeklere olan nefretinden bağdaştırabiliyorum.
Evet.
Eline iki tane şey çatal alacaksın böyle. Ben kesin Michelangelo'yum buradaki.
Hangi renkli yani?
Turuncu renkli, sürekli makara yapan böyle.
Mavi, turuncu, yeşil, kırmızı mı bir de?
<laughs> Mavi, turuncu, mavi, turuncu, mor, kırmızı.
Mor. Aa, mor duysan mor seçerdim. Mor severim.
Mor zeki olan. Yani çok alakan yok.
Tamam işte ben. Ben işte.
<laughs> Ya niye hemen bunu?
Kanka şöyle yapıyorum, dokunmuyorum bak. <laughs> Hemen böyle yapıyor.
Vurmadım sonuncuyu da. Kanka ama sürekli böyle böyle dürttüğü için insanın psikolojisi bozuluyor ya. Ben Ninja Turtle'ların pizza aşkını en içten yaşamış ve pizzayı sadece Ninja Turtles'ın paramız yok.
Peki Ninja Turtle oyuncakların var mıydı?
Benim mesela çizgi filmlerden oyuncaklarım vardı.
Benim param yok. Ee, o yüzden on veriyorum.
Ben de pizzayı sevdiğim için ama Ninja
Konuş artık.
Kaplumbağaları hatırlamadığım için dokuz veriyorum. Teşekkür ederim.
Sen hatırlamayacağın çok şey gelecek gibi hissediyorum ben. <laughs> Şefim şu ikisini hemen Bugs Bunny diyorum ben bu arada. Sanem bile çıkmadan ekrandan Bugs Bunny diyorum.
Evet, ben de Bugs Bunny diyorum. Çok havuç vermiş küçükken biliyor musun?
Niye ben hiç yemezdim?
Çok severdim.
Ben havucu seviyorum ama bu Bugs Bunny ile alakası yok. Ee, nasıl gidiyor canım?
Nasıl gidiyor canım?
Havucun etrafını şöyle kemirip kemirip kemirip.
Bak ben sana Bugs Bunny taklidi yaptım.
O ortadaki tatlı kısmı çıkarmayı bilir misin?
Evet tabii ki bilirim.
Asıl öyle güzel yeniliyor bence.
O ortasını en son değil mi?
Şu ortası. Çünkü en tatlı yeri orası aslında.
Bence en tatlı yeri benim.
Yani gerçekten Bugs Bunny yaptım ben yani.
<laughs>
Havuç kemiriyorum burada.
O ne iğrenç yaptın lan onu.
Kanka kemiriyorum çünkü. Normalde yuvarlak oluyor orası. Havuç yemeyi özlemişim. <laughs>
Kendimi fare gibi hissediyorum şu an. Gözlerimin numarası kendi haline geldi havuç yemekten. Artık bir şey söyleyelim.
Bence onun gerçek bir şeyi yok. Ben küçükken çok havuç yiyordum ve şu an gözlerim aşırı yok.
Değil. Hayır, içindeki bir vitamin gözümüze iyi geliyordur yani bilimselse.
Ama çok yiyordum kanka ya.
Gözleri geliştirmiyormuş. Gece karanlıkta daha iyi görmeni.
At yalanını.
Bak, bunu çocukken yapman gerekiyordu.
Günde üç havuç yiyeceğim.
Geç kaldım biraz.
Hayır, hala içinde vitamin var, hala ben de insanım.
Gelişimini tamamladın artık.
Bak benim yaşlılığımla ilgili dalga geçmeyeceksin.
Kanka yaşlısın demiyorum, gelişimini tamamladın diyorum.
Bir de bana bağıra bağıra kanka demeyeceksin.
Kanka.
Kanka yapmayacaksın bana.
Tamam Mert Eren Bülbül.
Abi diyeceksin ben eğer yaşlayacaksam.
Abi mi?
Amca desen.
Kankalık biz hayır da asker arkadaşı biz, biz kanka demiyor benim asker arkadaşlarım.
Evet arkadaşız biz seninle.
Asker arkadaşı değiliz ama.
Kanka geri askere gidebilsem giderdim.
Saygı, aradaki saygıyı kaybediyoruz kanka dediğimiz zaman.
Bugs Bunny'e geri dön.
Sen Keloğlan izliyor muydun?
Ben Keloğlan'ı niye izleyeyim ya?
Keloğlan'da sen kaç yaşındaydın? Ben ilkokula gidiyordum. Sen ergendin yani.
Keloğlan hangi Keloğlan? Bu dedesi olan mı?
Tabii tabii cadı madı vardı orada.
Ben onu hiç izlemedim. Hiç izlemedim onu.
Uzun kısa vardı.
Ben lisedeydim herhalde. Hiç izlemedim çünkü.
Sen ortaokuldaydın bence.
Hayır. Nasıl?
Abimden yola çıkarak söylüyorum.
Şimdi sen ilkokuldaysan, birinci sınıftaysan.
Sen yedide oluyorsun.
Ha.
E, ortaokul işte.
Oha.
<laughs>
Ben bitirmiş gidiyorum ama.
Ben daha yolun başında <laughs> oluyorum.
Biz aynı üniversitede denk biz aynı üniversitede denk gelemiyoruz hayatta tıp okullarından.
Ay iyi ki geçtim o anları ya. <laughs> Niye gelelim? Çok yaşlısın ya. Ben Bugs Bunny'nin <laughs> havuç yemesine on veriyorum. Ben havuç çok severim.
Çok yaşlı mıyım sen? Sen sen kaçsın?
Ben iki binliyim.
Kaç?
iki binliyim.
Sen?
doksan beş.
Oh.
<laughs> Bir daha abi demeyeceksin.
Yani bana denilen çok yaşlı terimlerin hepsinin bir kat fazlası sana geliyor.
Mm-mm. Yok.
Oğlum var kanka.
Oğlum mu var? Hmm.
Bak bana hep puan verdiğimi beni zorluyorsun ya. Ben bu havuca nasıl bir puan verebileceğimi bilmiyorum. Benim beynimde böyle bir yargı sistemi, denetleme sistemi yok.
Havuca neyine puan vereceğim? Havuca bakıyorum.
Havuç bana bakıyor.
Kanka üç senedir yemek puanlıyorsun, daha yeni mi bunun farkına vardın?
Kanka bak hani hep onları da yalan söylemişim. Diyorum ya hani sallamışım beş demişim. Hadi buna da altı diyeyim ama niye altı?
<laughs> Kanka ben mesela on verdim.
Bilmiyorum ben bunun ya. Niye on verdin mesela sen?
Kanka.
Ya bana bağıra bağıra kanka deyip durma, çok kötü gözüküyor.
Mert.
Benim adım kanka değil. Mert Eren Bülbül.
Mert. Mert. Ben şu üç sebep sayıyorum. Birincisi <laughs> Bugs Bunny tavşan olup havuç yediği için.
Efendim kanka. <laughs>
Mantıklı geldi bana. Ve ben havucu sevdiğim için.
Bu gerçek mi acaba?
Ve ben Bugs Bunny'yi sevdiğim için.
Tavşanlar havuç mu yiyor? Ben de Bugs Bunny adam olduğu için on puan veriyorum. Ama seninki o kadar çirkin duruyor ki al istiyorsan bunu ye.
Sanem galiba etrafını kemirmiş bunu. <laughs> Benim hiç fikrim yok. Biraz düşünmeme izin ver.
Biraz düşün böyle. Gelecek...
Sen biliyor musun?
Evet ben biliyorum.
E biraz ipucu ver bana.
Ben sö- dur, söyleyeceğim şimdi. Bunlar bir aile.
Simpsons'lar.
Aynen. Homer Simpsons'ın.
Evet. Yusuf bakayım bir kere. <laughs> Havuç bitir artık.
Benim havuç ortadan giriyor ortadan.
<laughs> Kanka.
Benim havuç bunun ortasına girmek ve şanını. Ananı!
Çocuk.
Şu kamerayı arada kullanın. Bak ben oraya arada bakıyorum.
Mert'in her baktığı yerde oraya bak. Bu hangi çizgi filmde?
Homer Simpsons. Homer Simpsons'ın geleceği tahmin etme hakkında konuşabiliriz.
Evet, o gerçekten mi? Ben hiç izlemedim bu arada.
yirmi bir sezon çizgi film var. yirmi bir sezon boyunca senaryo yazmış adam. Hadi birini yirmi bölümde.
Hı hı.
yirmi bir sezon boyunca ben zaten o kadar yazsam illa birileri gerçek olur kanka yani.
Ama nokta atışı olanlar var galiba.
yirmi bir lan yirmi bir sezon sezon.
O ne öyle, öyle şey, çizgi film mi olur ya?
Hiç böyle bütün bölüm gel- geleceği söylesinler diyorsa. Bak yine en sevmediğim yerine geldik.
Ama uyarmazsan vermiyor.
Ben buna üç nokta üç puan veriyorum. Neden diye bir sorun.
Neden?
Hiçbir sebebi yok.
<laughs>
Hamur ve şeker. Yenmez.
En çok bunu mu yiyorlarmış o çizgi filmde?
Yemeyin.
Homer.
Hmm.
Homer Simpson sadece bunu yer.
Hmm. Ben donut olduğu için beş veriyorum. Ortadayım.
Bazıları donut'a donat da diyor. Yani belki de donat olabilir mi?
Donat. Geçen gün tırnak yaptırmış protez. Onun evde çıkartmaya çalışmış herhalde. Kalıntısı kalmış. Onu gösteriyor bana.
Evde iş yapmaya bayağı çalıştım.
Kanka törpüleyince aslında gidiyor. Bunu niye sormadın ki bana daha önce?
Kanka, kanka evde törpü yok.
<laughs> Ay yine söyleyecektim. Yine söylemeyecektim ya.
Senin evinde törpü var. Senin kendi törpün var mı? Kendi kendi törpün var mı? Ya yani senin kendi senin vardır.
Tırnak yaptırıyorsan törpüsü de olacak yani evde.
Ama tırnak makasının arkası törpü değil mi zaten?
O da var.
Benim tırnak makasında törpü yok.
Tırnak yaptırıyorsan törpün de olacak.
Kanka bir kere yaptım.
Çakmak ne demek?
Neydi o ayılı çizgi film? Bal yiyen domuz muydu?
Ben biliyorum.
Öyle bir şey vardı.
Bunu da sen bile söylemeyeyim. Kaplan var.
Neydi işte?
Baykuş var. Bir tane çocuğun hayali arkadaşları bunlar.
Tamam neydi? Bende hiç yok.
Hiç mi yok? Bu çok eski ama benim ablamın çizgi filmi bu.
Oha.
doksan üçlü ablam.
Söyle o zaman.
Winnie the Pooh.
Ay.
Allah.
<laughs> Dediğim mi peki bu?
E- evet dediğin domuz da olan.
Evet evet evet.
Peki sen kesin o <laughs> domuz olurdun. Pembe domuz. Aa, senin adın artık Piglet olsun. Evet.
Kanka domuz abim.
Evet, hayır sen Piglet'sin.
Ben sadece o e, hakiki bal testi yapsana bir.
Arkadaşlar şu bala bakın, hakiki. Nasıl yapılıyor ki?
Kesil, kesil, kesilmezse gerçek mi oluyordu?
<laughs> Ben arı kovancısı mıyım? Bu Ruhi Cennet'in yediği bal mı? Kötü olmayalım sonra. <laughs> Bu Anzer balına benzer yarımın yanakları, <laughs> yarımın yanakları.
Bende sadece bir kare var, başka hiçbir şey yok bu çizgi filmle alakalı. Bu kadar çok bal yiyemez.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim.
Bala olan sevgimden dokuz veriyorum. Geçelim.
Aa, böyle yapacaksın yüzünü. Aa, yapacak. Kafana ateşler koyacağız. Bu böyle bir dünya burası. Bu gerçek değil.
Hadi ya, ilk defa <laughs> tanışıyormuşuz gibi sanki.
Bu gerçek değil arkadaşlar. Biz aslında yok.
Sen gerçek değil misin?
Yapay zekayım ben.
Nasıl yani? Bakayım.
Ağzına s-
Mantı dediğin yoğurtla yenir.
Bunu kim sevdiğini hemen biliyorum yine.
Çin mantısı.
Bu film değil mi?
Evet, doğru.
Yine senin yaşın yetiyor galiba.
Hayır be, biliyorsundur onu. Böyle hayvanlar.
Aa, Kung Fu Panda biliyorum.
Evet, yeah, yes.
Çok severim var ya. O filmi aşırı seviyorum.
Ben de Kung Fu Panda'yı çok severim. Çünkü şişmandım eskiden ve kendimi Kung Fu Panda sanardım.
Gerçekten.
Yani şişman her çocuk kendini Kung Fu Panda sanar. Sen bilmezsin tabii fakir ve şişman olmadığını.
Ben zayıftım.
Ben bununla emin...
Çok zayıftım.
Sen de şeyi seviyordun o zaman. Zayıf karakterleri.
Ne alaka ya?
<laughs> Ya çocuksun, kendini bir şeye benzetmeye çalışıyorsun yani.
Acaba neye benzetiyordum hiç hatırlamıyorum. Aa, bende Winx falan vardı. Kesin onlara benziyordum.
Hı, hı.
Evet, benim evde kanadım vardı. Kanat takıyordum <laughs> evde. Şu an yavaş yavaş yükleniyor bana.
Ben de hepsi bir grubu Cemre.
<laughs> Bütün çizgi filmlerden bahsettiğimiz için hepsini karıştırmaya başlıyorum yavaş yavaş kafamda. <laughs> Çizmeli kedi Kung Fu Panda'nın içindeyiz. <laughs>
Aslan var, çekirge var.
Kung Fu Panda'yı ben biliyorum ama yine çok izlemezdim.
Kung Fu Panda'nın ejderha savaşçısı olmasını doğru bulmuyorum. Ejderha savaşçısı olması gereken Liu Kang'ti. Liu Kang miydi adını salladım ama o gri olan aslanda.
Bende hiç yok isimler.
Çünkü denge, güç, sadece vizyon konusunda bazı sıkıntılar var. Onlar çözülebilirdi.
Hı.
Ama Kung Fu Panda'nın ben hak ettiğini düşünmüyorum. Usta Oogway'e buradan selamlar.
Ben Kung Fu Panda'nın Çin mantısı sevmesine Çin mantısından dolayı dört veriyorum.
Eğitiyor. Neden Çin mantısı seviyor biliyor musun? Çünkü babası o Bu Çin mantısına puanım yedi.
Kat yapalım. Kim seviyor bunu ya?
Ay kusacağım şimdi.
<laughs>
Bu neresi?
Ne yapıyorsun? Öleceğim şimdi burada.
Hamburgerin nereden söylendiğini bulmaya çalışıyorum.
O nasıl bir tahmin yürütme?
Ben anladım. Bunun aşçısı bunu yapmayı çok sever. En sevdiği şeydir onun onu yapmak. En yakın arkadaşı var.
Görsel.
Böyle konuşuyor. Hey, hey, sen bugün ne yapıyorsun? Ee, böyle gideceğim.
Bir tahminim var.
Ee.
<laughs> Sünger Bob mudur?
Mert Eren'in taklidi için.
Yengeç burgere, yengeç burgerin sahibi bir yengeç olduğu için bir puan veriyorum. <laughs>
<laughs> Ben de katılıyorum ve bir veriyorum.
Yam yam. Biz doyduk zaten.
Temel Reis.
Ben... Aa, Temel Reis'in her, zaten üç karakter var.
Safinaz.
Düşmanın adı ne?
O, onu bilmiyorum.
Nasıl?
Kişiyi biliyorum ama, ama ismini bir hatırlamıyorum şu an.
Hep aynı düşman. Böyle insani bir özellikten almış adını. Her erkekte olan bir şeyden. Kesiyoruz biz bunu. Erkekler neyi keser?
Neyi keser kanka?
Neyi bir şey yapar?
Ne yapar? Ya söylesene.
Tıraş olurlar.
Tamam.
Kaba sakal adı işte. Kaba sakal.
Ha gelmez ki aklıma.
Ama yani gayet iyi verdim.
Biliyorum. Ay tabii ki de.
Senin burcun ne?
Koç.
Koç, sen hava hava burcusun.
Ne alaka ya?
O elementlerimizi bulmaya çalışıyorum.
Sen de burcusun.
Toprak.
Toprak.
Evet, topraktan geldik, toprağa gideceğiz ya.
Koç hava burcu mu oluyor?
Hava diyebiliyorum ben.
Ateş değil mi?
Ben de hava olmadığını biliyorum çünkü. Başak, Başak toprak değil ki.
Başak toprak. Başak toprak çıkmasın.
Hava burçları. İkizler, terazi, kova.
Toprak da yazıyordu.
Toprak burçları. Boğa, Başak. Sen topraksın kanka.
Ben ne dedim?
Sen bana ne dedin?
Hava dedim.
Ben hava değilmişim ama bak ikizler, terazi, kova.
Sen ateş miymiş?
Ben ateşim.
Ben bilmişim.
Demek ki çok iyi izleyememişsin.
Yılan burcu var mı? Neyi? Orada burçlarla bir alakası yok ki.
Son hava bükücü. O zaman burcumu niye sordun?
O diziyi izleyen herkes bir toprak bükücü ya da hava bükücü, bilmem ne bükücü olmak ister.
Kulağıma ağrı girdi. Bir de dedikodumu yapıyor galiba.
Bakalım.
<laughs> Temel Reis hakkında konuşabilir miyiz?
Ben başka bir şeyde... Ya bu Safinaz, Temel Reis bu Safinaz'da ne buldu acaba?
Birazcık ya kız. Kızla gittik.
<laughs> Kız şöyle bir şey incecik.
Ispanağı severim ama böyle sarımsaklı yoğurtlu. Bir de yanında beyaz ekmek böyle taze.
Ben ıspanak yedim ve daha güçlüyüm. O yüzden on puan veriyorum.
Ha verdi mi? Ben de üç veriyorum, geçelim.
Temel Reis'in hakkına. Ben Temel Reis'i Türk yapımı sanıyordum. Temel lan adamın adı. En son ne zaman gördüm hatırlamıyorum. Hiç çatalım kaşımla uğraşamayacağım arkadaşlar.
Girmiyor zaten.
Proteinimi ben elimle yemek istiyorum.
Biliyor musun bu çizgi filmi?
Hı hı.
Ben de biliyorum, Tom ve Jerry.
Değil mi?
Hı hı.
Tom ve Jerry mi?
Bir tane Tweety miydi? Kuşlu olan var bir de.
Hı hı.
O da güzeldi.
Tweety iyiydi. Ben de severdim Tweety'yi. Tweety mi? Sarı kuş.
Evet evet.
Sylvester ve Tweety.
Hı hı. Ama Tom ve Jerry favorim diyor.
Evet arkadaşlar, Tom ve Jerry benim en sevdiğim çizgi filmdir diyebilir miyiz?
Benim İlk beşe girerdi.
Benim ilk üçe girerdi. Hatta iki o. Bir Avatar, sonra o bükücü. İki Tom ve Jerry. Üç, biraz düşmem lazım.
Çocukluğuma dair o kadar çok şey hatırlamıyorum maalesef.
Bakugan.
Senin
Yu-Gi-Oh!
İlk beşi sayamam ben böyle.
bir tane
Winx ilk üçe girerdi ama. Winx hatta bir falandır büyük ihtimalle. Çünkü benim bak yatak örtüm, yastık kılıfım, çantam, yemek kabım, yemek neydi kız suluk, suluk, yemek çantam, ona başka bir ha, beslenme çantası.
Hı. Yemeklerim. Bunların hepsi pem...
<laughs> Hepsi Bloom'luydu biliyor musun? Bak hepsi.
Bloom hangisiydi?
Turuncu saçlı olan.
Bir şey diyeceğim peki. Bunların hepsi Bunların hepsi pembeydi ve sen o zamanlar pembe kelimesini söyleyemiyordun.
Kalem kutum, her şeyim ya.
Düşünsene hayat ne kadar zordu. Tom'un yanında, Tom muydu? Jerry'nin yanında küçük bir tane daha fare gelmişti bir bölümde griye.
Evet evet.
O fare benim.
Sen misin?
Evet o benim. O küçük olan böyle.
Puan verdin mi?
Şu an puan aşamasındayım.
Tamam.
Ben o küçük fareye on veriyorum.
<laughs> Küçük fare. Yemeğe?
O küçük fare için on veriyorum yemeği de.
Tamam. <laughs> Ben de Tom ve Jerry'yi çok sevdiğim için dokuz veriyorum.
Ama o küçük gri fare. O küçük gri fare olsa şu an şöyle böyle. Bir videonun daha sonuna geldi.
Güzel.
Eğer Parlayan Yıldızlar takımının ikinci versiyonunu görmek istiyorsanız videoya like atmayı, kanala abone olmayı yani
Hı. Bildirimleri açmayı yani.
yani yani ay Chiquito yani blink blong blink long long blink long.
Ding dong. Unutmayın, sizleri seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Neden ding dong? Kapı mı çalıyor? Yani ding dong ne?
Ding dong.
Kim o? Anladın mı? <laughs>